Dolgu işlemi yüzde veya vücutta hangi noktada eksik varsa o, o bölgeye uygulanabilir. Bizim en çok uyguladığımız bölge yüz bölgesidir. Yüz bölgesinde yüze bakarız. Yüzde eksik nerededir? Eksik dudaktaysa dudağa dolgu uygularız. Eksik nazolabial bölge dediğimiz burun kenarlarındaysa oraya uygularız. Veya elmacık kemiklerinde eksik varsa o bölgeye uygularız. Eksik neredeyse o bölgeye dolgu yapılabilir. Ee, özellikle en çok yaptığım işlemlerden bir tanesi dudak dolgusudur. Dudak aslında yüzümüzdeki en önemli unsurlardan bir tanesidir. Ben mesela bir burun ameliyatı yaptıktan sonra o hastaya belki dudak dolgusuyla daha güzel bir yüz ifadesi verebilmekteyim. Veya hastanın yüzü, burnu, elmacık kemiği, gözleri her şey çok güzel ama ince bir dudak onun yüzündeki yapılanmayı azaltabiliyor. O hastaya hafif bir dudak kontürü veya dudağa hafif bir hacim vererek o yüzü daha güzel, daha şık bir görüntü sağlayabiliyoruz. Yine en çok yaptığımız dolgu bölgesi nazolabial bölge dediğimiz yüzün çökmesine bağlı olan bölgeye yaparak hastayı dört ila beş yaş gençleştirmek mümkün. Buraya yapılacak bir dolguyla şurada bir kalkma sağlayıp hastayı dört beş yaş geriye atabiliyoruz. İşlem yaklaşık on dakika süren bir işlem. Artık yeni gelişen kremlerle dudak ve yüzdeki bölgeleri uyuşturup o bölgelere dolguyu uygulayabiliyoruz. Uyguladığımız hasta genelde ağrı hissetmiyor. Dolgulu, dolguların kalıcılığı önemli. Genelde dolgular bir yıl ila iki yıl arasında kalıyor. Bu dolgunun şeklini uygulanım durumuna göre değişebiliyor.